Evet, burada biraz mola verdim. Biraz dinlendim. Bilmiyorum. Doğa insanı dinlendiriyor. Rahatlatıyor. Belki de şehrin gürültüsü bizleri daha da çok doğaya kaçmamıza bir sebep oluyor diye düşünüyorum. İşin açıkçası doğada huzur var. Keyif var. Ya illa motosikletli olmanıza gerek yok. Aracınızla da doğaya gidebiliyorsunuz. Tabii motosikletin girdiği birçok bölgeye araç maalesef giremiyor. Yani ben kendim bir motosiklet kullanıcısı olarak şunu diyebiliyorum. İki teker özgürlük. İki teker her noktada bir keyif alanı. Tabii bu keyif alanını bilen insanlar düzgün kullanıp gayet motosikletinin keyfini çıkartıyor. Yani motorumdan memnun musunuz derseniz motorumdan gayet memnunum. İşin açıkçasını söylemek gerekirse çok ciddi bir anlamda bana keyif veriyor. Şu dağlara bakar mısınız? Her renk tonundan neredeyse var. Yeşil, kahverengi, bilmiyorum ya bu kuş sesleri. Şu rüzgarın, ağaçların yapraklarından çıkardığı sesler. Muhteşem arkadaşlar. Yani bilmiyorum, çok söylüyorum bu cümleyi belki ama söylemeye de devam edeceğim. Kendinize bir kaçış noktası belirleyin. Bu kaçış noktası illaha çok uzaklar değil. İllaha çok saçma sapan bir yerlerde değil. Sadece kendinizin kendi başınıza kaldığınızda gayet keyifli dakikalar geçirebileceğiniz bir alan. Örnek işte. Ben böyle bir doğayı sevdiğim için burayı kendime bir kaçış noktası yaptım. Bakar mısınız şu güzelliğe? Evet. Rüzgarın esintişi, doğanın güzelliği. Tabii bu kaçış noktasında biraz da olsa kendinize vakit ayırmak, biraz da olsa kendinizle, ne bileyim, sevdiğiniz bir müziği dinlemek, sevdiğiniz bir kitabı okumak. Onları yaparken yanınıza bir çay getirip, yanınıza bir kahve getirip vaktin nasıl geçtiğini anlamayacağınızın temennisini verebilirim. Bilmiyorum, ben de öyle oluyor. Belki de doğayı çok sevdiğim içindir. Evet. Plastik şişelerin kapakları. Birkaç malzeme. Bunları da yanınıza alın. Bırakmayın buralarda. Doğa sadece bizim değil. Bakın şöyle güzelliğe. Şöyle biraz yürüyeyim dedim, siz de görün en azından. Evet. Rüzgar biraz kesildi.
Evet. Şimdi motorumuza doğru yavaş yavaş bir yürüyelim. Burası biraz böyle yokuş yukarı. Yani buraya araç girebiliyor. Evet. Bugün Eylül'ün 3'ü. Yavaş yavaş yazın da sonuna geliyoruz. Motorumuza doğru gidelim. Güzel bir gölge bulmuşum kendime. Burada birçok yer var. Birçok ağaç var. İstediğiniz bir ağacın altına kendinizi konumlandırabiliyorsunuz. Evet. Evet, ufaktan yolculuğumuza başlayalım. Eldivenlerimizi giyelim. Motosiklet kullanırken en çok dikkat ettiğim şeylerden biri full ekipman. Gördüğünüz üzere ayakkabı, motosiklet ayakkabısı, korumalığım, üzerimde montum, eldivenlerim. Hava ne kadar sıcak olursa olsun bunları giymeyi ihmal etmiyorum. Biliyorsunuz en iyi yüzücüler bile boğulma şansları gayet yüksek. Yani en iyi motosikleti kullansanız bile düşme ihtimaliniz gerçekten fazla. O yüzden başta kendi sağlığımızı düşünelim. Tedbirimizi alalım. Belki bir gün lazım olur, belki de olmaz. Ama tedbirinizi elden bırakmayın. Evet. Kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Önümüzü de kapattık. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Evet. Önümüzde bir taş var. Saatimiz 5 çeyrek geçiyor. Yavaştan yavaştan gidebiliriz.
Bir şey unuttuk mu diye bir bakış atalım. Evet. Her şeyimiz yanımızda efendim. Evet. Gölete doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet, bakar mısınız güzelliğe? Dediğim kadar var mı? Bence var. <laughs> Şöyle bir bakış atalım. Orada çadır kurmuş bir aile. Geldiğimde burada da bir çadır vardı. Burada da bir aile çadır kurmuştu. Evet, çadır içinde gayet güzel. Bir de buraya balık tutan insanlar da geliyor. Şöyle yavaştan devam edelim. Evet. Davul Deresi Bal Ormanı diye geçiyor. Haritalarda arattığınız zaman Sarı Şeyh Göleti olarak da görebiliyorsunuz. Nasıl ise ismi Davuldere Bal Ormanı. Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı. Gayet güzel bir yer. Şehre de çok yakın. Ya 15 dakikada şehirde olabiliyorsunuz. Böyle bir güzel yer. Şehre yakınlığın bu kadar güzel olması da kaçış noktası bedellerini arttırıyor. Şurada biraz ayağa kalkalım ki. Evet.
Harikasın be. Bu harikasın. Yeşillik. Yeşillik. Yeşilin bin bir tonu. Muhteşem gözüküyorsunuz. Evet, sonbahar geliyor. Sonbaharda birçok renk tonları çok daha güzelleşiyor. Şuradan şöyle biraz size şu tarafı da göstermek istiyorum. Evet, buradan şöyle güzel bir şey. Buralar çok sakin oluyor. Yeşilin tonları muhteşem.